Hazırsa başlayabiliriz.
Öncelikle hayırlı akşamlar. Maçın başından sonuna kadar değerlendirecek olursak tabii ki Trabzonspor maça iyi başladı. İlk 15 dakika özellikle maçın hakimi diyebiliriz. Daha sonrasında kazandığımız toplarda savunma arkası yaptığımız geçişlerle pozisyonlar bulmaya başladık. Çok da pozisyona girdik ilk yarı. Oyunun da üstünlüğünü ele aldık. Ancak tabii böyle maçlarda özellikle rotasyonda yapıyorsanız tabii ki de o pozisyonlardan en azından bir iki tanesini değerlendirmeniz gerekiyor. Tamamından faydalanamayınca ister istemez oyundan düşüyorsunuz tabii ki de. İlk yarı tamamıyla memnunum diyebilirim. İlk 10-15 dakika haricinde. Ancak ikinci yarı yine Trabzonspor maçı olduğu gibi iyi başladı. Bulduğu golden sonra da özellikle ilk golden sonra oyunun üstünlüğünü tamamen eline aldığını söyleyebiliriz. İyi oynadılar. Öncelikle tebrik ediyorum kendilerini. İkinci golden sonra da tabii ki de oradan geri dönüş çok kolay olmuyor. Yani burada tabii ki de lig bizim için çok daha önemli ancak kupada da her maçı kazanmak için çıkıyoruz biz. Kazanmak istiyoruz. Lig de aynı şekilde bizim için çok önemli. Çünkü puanlar da çok yakın. Oyuncuları olabildiğince dinlendirmek istedik aslında. Biraz daha oynamayan oyuncularla oynamak istedik. Ancak daha sonra da değişiklikleri yaparak tüm oyuncuları da belirli dakikalarda oynatmak istedik ve bunu yaptık. Ancak maçın genelinde dediğim gibi maçın daha çok özellikle ikinci yarıda kontrolünü eline alan Trabzonspor bulduğu gollerle de galip geldi. Yine kendilerini tebrik ediyorum.
Soru varsa alabiliriz. Buyurun.
Maçın genelinde baktığımız zaman hakemin belki de 3-5 pozisyon dışında faul çaldığı bile pozisyon yoktu. Gayet centilmence güzel bir maç oldu.
Evet.
Maç sonrasında sizin de olaylara yakinen şahit olduğunuz gelişmeler oldu.
Hı.
Burada ne yaşandı?
Evet, maç bittikten sonra aslında devre arası da olmuştu. Belki içeride olduğu için çok görememiş olabilirsiniz. Ben bu olayların başlangıcının tamamen Simon Banza'dan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çok fazla provokatör bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Maçın başından sonuna kadar oyuncuları tahrik eden, sürekli küfreden, o diyaloğa giren ve oyunun gerilmesini sağlayan, aslında oyuncular arasında herhangi bir gerginlik, herhangi bir problem yaşanmamıştı. Ancak bu Simon Banza önderliğinde biraz daha oyunun gerildiğini söyleyebiliriz. Maç sonunda da Yani bu maçlarda olur, yaşanabilir. Ki özellikle maç bitti, maç bittikten sonra Şenol Hoca'nın yanına gidip kendisini tebrik ettim. Ki konuşuyorduk sakatlıktan dolayı, Buluthan'ın sakatlığından dolayı. Zaten bir reaksiyon göstersem mağlup takım reaksiyonu anlık gösterebilir. Bundan 1-2 dakika geçtikten sonra Simon Banza hala bu tahrik edici tavırlarına devam etti. Ben de kendisini gidip uyardım. Yani soyunma odasına gir artık, burada kalma ve herkes tahrik etme diye. Sonra da Hüseyin Hoca'ydı sanırım, o geldi. O da reaksiyonla. Sonra da tabii olaylar biraz daha gerildi. Tabii burada herhangi bir vurma, darbe bir şey olduğunu söyleyemem. Ancak yani Simon Banza özelinde söylüyorum. Bu arada Şenol Hoca'ya da teşekkür ediyorum. Olayların hiçbir tarafında tamamen sakinleştiren, yani olayların kapanmasını, bitmesini isteyen tavırlarıyla herkes sakinleştirmeye çalıştı. Ancak olaylar kapanmasına rağmen hala ısrarla bu tahrik edici hareketlerine devam etti Simon Banza. Tabii böyle olunca da herkes gerildi. Aslında bunun özetini sadece şöyle söyleyebilirim size. Trabzonspor, bunu birkaç kişi için söylüyorum. Takımın birçoğunu tenzih ediyorum tabii bu söylemlerimden. Trabzonspor çok büyük bir futbol şehri. Futbolu çok seven, gerçekten futbolcusunu çok seven, iyi oynayan oyuncusunu çok seven, futbol oynamaya gelen oyuncusunu çok seven bir şehir. Futbol şehri burası. Ancak Trabzon gibi şehri, bu büyük şehri arkasına alıp futbol dışında beslenmeye çalışan kişileri Trabzon şehri zaten hiçbir zaman tutmadı. Bundan sonra da tutmayacaktır. Bunlar sadece gelip geçicidir. Sizden sadece bir şey için rica ediyorum. Maçtan önce bir saygı duruşu yapıldı biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Saygı duruşunu maçtan önce. Ve İstiklal Marşı okundu. Sadece orada Simon Banza, Ntcham, sadece oradaki duruşlarını izleyin yeterli. Yani burası yine söylüyorum Trabzon şehri böyle şeyleri çok kaldırmaz. Hiçbirimiz kaldırmayız. Ne kadar saygısız olduklarını orada zaten göreceksiniz. Sadece size tavsiyem o. Sadece açın maçtan önce. Oyuncuların 8 tanesi, 9 tanesi zaten hepsini tanıyoruz. Çok düzgün, çok karakterli oyuncular, Trabzonsporlu oyuncular. Bizim oyuncular da keza aynı şekilde. Ancak bu arkadaşların saygı duruşuna bile saygısı olmayan bu arkadaşların maç öncesi saygı duruşundaki kendi görüntülerini bir izlemenizi tavsiye ederim.
Özür dilerim. Ben sadece olayları yorumlamanızı isterdim ama aynı pozisyonun içerisinde Trabzonspor yardımcı hocası Hüseyin Çimşir'in de yaka paça yere indirdiğini de görmüş olmanız gerekiyor.
Neden?
Sadece orayı mı gördünüz?
Bilemiyorum. Onu, hayır, hepsini gördüğüm için soruyorum. Yoksa olayı hiç sormam, kapatırız konuyu.
Evet, oyuncuyu gelip uyardığımda
Ya bu konuyu konuşurken ikili diyalog kurmayalım hocam. Sadece ben olayları nasıl gözlemliyorsunuz bir teknik adam olarak?
isminiz neydi? Pardon. Çok özür dilerim. İsminiz neydi?
Ali Kemal Yazıcı benim ismim.
Evet. Burada ikili diyalog kurmayayım. Soru sizden geldi ya. O yüzden bunu sizi sorgulamak için, kişiselleştirmek için değil. Bunu anlatıyorum. Sadece dinlemek istemiyorsanız
Dinliyorum, dinliyorum.
sadece o yüzden sizden teyit almak için. Yani belki burayı kaçırmış olabilirsiniz diye. Ama yine söylüyorum, aslında özeti bu. Yani benim Hüseyin Çimşir, evet. Hüseyin Çimşir'e de yapılan doğru değil. Kesinlikle yanlış. O tavır, tarz kesinlikle yanlış. Ben bunu hiçbir zaman olmasını zaten bunu destekleyemem. Ve bu Hüseyin Çimşir'in bana yapmış olduğu hareketten benim boğazımı tuttu. Onun sonrasında vermiş olduğu reaksiyonu da ben kabul etmiyorum. Çünkü bu saha içerisinde bir gerginlik ama bu gerginliği tırmandırmak çok doğru değil. Hem bizim adımıza hem hoca adına hem de Hüseyin Hoca'ya yapılan hareket açısından kesinlikle doğru olduğunu savunmuyorum ve olmaması gereken bir şeydi. Maalesef ki bu olayların tırmanmasının sadece ana sebebini anlatmak istedim size.
Bir soru daha var hocam. Buyurun.
Hocam Trabzonspor, Hasan Tuncel 61 saat. Trabzonspor'dan biraz önce Simon Banza ve Muhammed Çam'ı bir suçlama yaptınız. Ama benim maçta dikkatimi çeken, hemen de sizin gözünüzün önünde oldu. 45+2'de sizin IT'ydi galiba. Vişça ile bir pozisyona girdi. Kendisini yere atarak haksız bir faul aldı. Hemen önünüzde oldu. Bu oyuncunuzu uyardınız mı?
Doğru. Aynı şekilde biraz şöyle ilerleyebiliriz. Bununla alakalı ben sadece o pozisyon için değil, ben galip olduğumuz maçlarda da belki birçok izleme fırsatınız olmuştur. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon deplasmanlarında da hiç fark etmiyor. Geçen sene de buraya gelip galip geldiğimizde Kasımpaşa'da bir dakika yere yatmadık biz. Ben oyuncuların hiçbir tanesinin yere yatmasını, kendini atmasını savunan, isteyen, özellikle vakit geçirilmesini isteyen bir teknik adam değilim. Geçen sene Kasımpaşa'nın maçları bu yüzden daha çok izleniyordu. Ondan önceki sene. Çünkü bu oyunu sevdiğimiz için. Galip de gelsek, bu hangi deplasman olursa olsun, içeride de olsun ki aldığımız sonuçlarda da birçoğunda hep başarılı olduk. Beşiktaş deplasmanında hiçbir dakika yerde yatmasını istemem oyuncuların. Özellikle uyarırım, söylerim. Yatma, atma kendini. Yenebiliyorsan böyle yen. Çünkü futbol o zaman izlenilir hale geliyor. Futbolu o zaman herkes izliyor. Sonra izlenirlik azaldığı zaman işte bu yüzden. Ben hakemlerimize de söylüyorum. Birebir de söylüyorum. Vakit geçirirken saati gösterip 5 dakika uzatıp, saati göstermesen de 5 dakika uzatıyorsun, göstersen de 5 dakika uzatıyorsun. O zaman izlenmiyor. O zaman kanalı değiştirdiğimiz zaman buna ben de dahil. Premier Ligi gördüğümüz zaman açıyoruz Premier Ligi. Kendi rakibimizin maçını bile es geçiyoruz. Diyoruz ki bunu izleyelim, devam edelim, keyifli. Çünkü Türk futbolunda artık galip durumdayken o kadar çok yatan, vakit geçiren, oyunun durmasını sağlayan, isteyen birçok Oyuncu olabilir, antrenör olabilir. Kendimi de katayım. Yani bunlardan vazgeçtiğimiz zaman zaten Türk futbolu izlenir hale gelecek. Ben tamamen buna karşıyım. Oyuncularımın kesinlikle yerde yatmasını istemem. Ağır çıkmasını istemem. Sadece oyunun oynanmasını isterim. Ki bunu da tekrar söylüyorum. Bunu kendimi övmek için söylemiyorum. Birçok da örneğini verebilirim size. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon deplasmanlarında kafa kafaya, hatta daha iyi oynayan taraftık her zaman. Hep önde oynayan, önde basan, yüksek tempoda oynayan, pozisyona giren, şiddetli oynayan bir teknik adam için oyuncunun kendisini yere atmasını uyarmaması ya da onu es geçmesi mümkün değildir.
Başka soru yoksa teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler.